Bu çok güzel hareket değil mi ya? Çok iyi bir hareket.
İnanılmaz.
Bayıldım. Bak seni seviyorum demesin, bu hareketi yapsın yeter.
Evet. Hiç aklına gelmeyecek bir şey ya bir de.
Asla. Yani bundan sonra yapanlar, özel sağlık sigortaları da bu arada şuursuz paralar oldu.
Benim yine gelmez.
Hani konumuz o değil de neyse ama yani manasız.
Şuursuzsuz. Ay.
Geçiyoruz onu. Aşk meselesi için çok güzel ama.
Çok güzel hareket.
Çok ince.
Ne kadar Hafsanur zaten hani görüntüde de böyle ince naif bir kız ya.
Evet.
Tam böyle ona yakışır bir hareket olmuş.
Aynen. Zaten en kısa zamanda daha da mutlu karelerini, anlarını göreceğiz bence.
Büyük bir tek taşını espri yaptık ya ona.
Büyük büyük. O küçücüktü değil mi?
Ay evet, dalga geçmiştik ama son anda mı olmuş, bir şey olmuş.
Minnaktı.
Televizyon izlerken olmuştu galiba.
Aniden. Evet evet aniden.
Evet.
Neyse yakışıyorlar nasıl olsa, mutlu olsunlar. Kim vardı başka bakıyorum. Nilgün Belgün de Tarkan konserinde sıradaydı.
Kızı yanındaki.
Kızıymış, ben inanırım. Arkadaşı desen inanırım o kadar.
Evet.
Yani aralarındaki yaş farkı asla belli değil. Hani aralarındaki enerjiden de anne kız enerjisinden ziyade böyle hani arkadaşlar vibe'ı diyeceğim de hani enerjisi yayıyorlar.
Ama gerçekten öyle yani, hiç kızı gibi değil. Bir de Tarkan unutmamalıdan sonra hayran oldum. Çok yakın arkadaşım gibi açıklamalar yaptı. Birçok kişiyi kıskandıracak açıklamalar. Kızıyla Nilgün Belgün'e bakar mısınız? Aynı yaşta gibiler.
İnanılmaz. Ya zaten o yaşını donduran bir kadın Nilgün Belgün.
Aynen.
Yani ne yapıyorsa, kendine nasıl bakıyorsa full devam etsin. Enerjisi şahane. Bu arada dün Tarkan biletleri satışa çıktı ya.
Evet.
Benim gitmek için çırpınan birkaç arkadaşım var.
Evet.
Çırpınırdı.
Evet.
Girmişler saat 11'de. Bak 11'i bir geçe 14.000 kişi sıradaymış ya. 14.000 kişi. Alabilmiş mi bilet diye sor. Hayır, alamamış.
Yine alamamış.
Yine alamamış.
Ay şaka yapıyorsun.
14.000 kişi nasıl, herkes demek ki hem tabletten açıyor, hem telefondan açıyor, hem bilgisayardan açıyor demek ki.
Ay ne kadar böyle hani açmışız dedirttirecek bir şey.
Bilemedim. Evet.
İşte hep söylüyorum valla, eski günlere dönüş olarak herhalde herkes. O 90'lı yılları hepimiz o kadar özledik, o kadar seviyoruz ki. Tarkan'ın her şarkısında da belki anılarımız depreşiyor. Mutlu olduğumuz zamanlar aklımıza geliyor.
Aynen.
O penguen gibi gidesimiz gidiyor ama hani bir yandan da geridekileri düşünüyorsunuz. Gidemiyoruz, o penguen bile değiliz biz yani.
Aynen. <laughs> Aynen.
<laughs>
45 dakikada tükenmiş biletler. Bu arada az önceki görüntüler, bak hayran olmamak mümkün değil Tarkan'a. Konsere çıkmadan önce hayranlarını kırmayıp orada fotoğraf çektirmesi ne demek ya?
Bu hayranı, fotoğraf çektirdiği hayranı beni yedi.
Helal olsun.
Bütün hafta sonu bak.
Ay bana da yazdı biliyor musun?
Evet ne olur, evet benim annem babamdan bahsediliyor, benim annem babamdan bahsediliyor diye zaten vermişiz.
Annesi babası. Evet. Evet.
Rahatlamışsındır umarım. Çok tatlı. Ben burada tabii hayranlarına olan sevgisinden daha çok tabii ki yüzüne ne yaptırdığına <laughs> ilgilendim. Çünkü gerçekten çok fresh gözüküyor.
Yanaklar pembe pembe, enerji var, kan var, kan.
Enerji, dondurmuş. Yani güzel, çok güzel bir yaş alma var. Ne dolgu var, ne bir şey var.
Evet.
Ama bir şeyler de yapılmış belli.
Cildi parlıyor ya.
Ama ne yapıldığı belli değil. O güzel işte, anladın mı?
Parıldıyor adam.
Şu cümle çok güzeldir. Mesela edilebilecek en güzel iltifat. Sen Bir şey yaptırdın ama ne yaptırdın?
Bir şey var sende.
Çok güzel görünüyorsun. Şu an tam söyleyeceğim Tarkan.
Ece, bir şey var sende. Ne yaptırıyorsun?
<laughs>
<laughs> Bak insanları mutlu etmek bu kadar kolay bir kadını. Bitti gitti. Bu kadar.
O dün kimle konuştum? Ali Kerim Diler'le konuştuk.
Hı. Selam olsun.
Buradan selam olsun Ali Kerim Diler'e. Dedik ya yurt dışında insanlar Nur Tuğba birbirlerine hani kötü de olsan eşofman giy mesela şey yapıyorlar. Ya ne kadar şıksın, ne kadar tatlısın. Biz burada mesela dün benim elbiseden küçücük minik göbeğim çıkmış.
Ay göbeği yok elbisenin şeyinden o, kalıbından.
<laughs> Ve hemen yazmışlar mesela göbeğin çıktı. Aa senin de göbeğin varmış falan. Yani sürekli kötü bir şey bulmaya hani böyle kanalize oluyoruz ya. Oysa evet kötü şeyler yaşıyoruz ama küçücük bir sözle karşımızdakini o kadar mutlu edebiliriz ki güne güzel başlayalım. Bakın biz sürekli mutlu olmaya çalışıyoruz, güzel haberler vermeye çalışıyoruz ki gününüz güzel devam etsin.
Aynen.
Şimdi de öyle yapalım, aşk haberi verelim.
Ya, ay verelim. Ay verelim. Bir artık fanları da sevenleri de bir rahatlasın.
Verelim valla.
Mert Yazıcıoğlu.
İlk hakkını yemeyeceğim.
Ay.
İlk bu haberi ben Nur Magazin sayfasına gördüm. O yüzden evet selam olsun.
Ona da selam olsun. Çok başarılı.
Hakkını yemeyeceğim. Yani şimdi biz yapmışız gibi bu haberi vermeyeceğim. Ama detayları biz vereceğiz. Şöyle şimdi böyle bir dedikodu var Mert Yazıcıoğlu ile ilgili. Aslında Mert'i başka bir oyuncuyla yakıştırıyorlardı. Belirli bir fan kitlesi. Hatta sana da bana da çok yazdılar. Mina, Mina, Mina.
Evet.
Hayır, Mina değilmiş. İşte kimmiş şu an görüyorsunuz. İlk önce Marmaris'te görüştüğü bir kız arkadaşı bu. Normalde bir şarkıcı, TikTok'ta yaptığı şarkılar, paylaştığı değişik paylaşımlarla tanınan, çok fazla takipçisi olan bir kızımız. Kızın adı Melissa mıydı?
Evet Melisa.
Ama şeyi var değil mi? M Melisa diye.
Ya
M Lisa. Ha, Melisa'yı M Lisa yapmış.
Melisa değil mi işte yani? Ha, Emlisa tamam.
Kısaltmış.
Sahne adıymış Emlisa işte.
Ha, sahne adı. Hatta biraz görüntü varsa alalım. Ben kızı çok beğendim.
Genç, bayağı genç.
2 yıl evvel de dedikoduları çıktı, yalanlamışlar ama 2024'te Mert Yazıcıoğlu Melisa'nın şarkısını paylaşıyor, story atıyor, hikayesine paylaşıyor ve fotoğrafını like'lıyor.
Evet.
Bunu da attım, gel konuşalım, onu da verebiliriz. Fotoğrafını like'lıyor. Sonrasında da Marmaris'te görüşüyorlar gerçekten ikili. Yalanlıyorlar vesaire ama enteresan bir şekilde bu hafta ne olduysa Melisa Mert Yazıcıoğlu'nun evinden fotoğraf paylaşıyor.
Kanepesinden.
Kanepesi.
Kanepe, herkes tanıyor kanepesini <laughs> demek ki.
Herkes biliyor.
Çünkü o yüzden <laughs> onun kupası gibi.
Kerem Bürsin'in evini biliyorlar.
Baktığında bu fotoğraf üzerine her şey acaba mı oldu?
Evet.
Şimdi oradaki videodaki Melisa ile bu aynı kişi değil mi arkadaşlar? Aynı kişi.
Evet.
Tamam, farklı gibi geldi birden gözüme.
Evet, evet. Aynı gözlüğü takmış.
Aynen. Yalanlamadılar da daha. Dün akşamdan beri konuşulan bir konu bu. Baktım şimdi ben eş zamanlı sosyal medyasında en son yine bu kare var. Başka hiçbir şey yok.
Evet, herkesin konuştuğu konu. Şu anda da beraber oldukları söyleniyor. Asla bir yalanlama gelmediği gibi evden bir paylaşım. Bu da Mert Yazıcıoğlu'nun beğendiği, likeladığı fotoğraf Melisa'nın.
Ve
2 sene önce bir şey demişler miydi?
2 sene evvel yalanlamış.
Yalanlamışlardı yine. Ama yani görüntümüz falan bir şeyimiz yoktu hiç o zaman da, değil mi?
Kız yalanlamış. Yok.
Yoktu. Yakalanmamıştı.
Yakalanmamış, yakalayamamış olacaklar.
<laughs> Hani ısrarla sordum acaba hani bir şöyle olabilir bilmiyorum.
<laughs>
Sadece sesli düşünüyorum. Tanıştılar, denediler, olmadı. Eksik kalan bir şeyler var. Tekrar mı bir aradaları deşmeye çalıştım ama hiç bir arada değillerdi diyorsun.
Like'lamış, şarkısını paylaşmış storiesinde.
Tamam.
Belirli bir süre takılmışlar, görüşmüşler yani, evet.
Bir samimiyet olmuş. Bir samimiyet olmuş.
Sonrasında da bu aslında bir ifşa taktiği gibi bir şey diyebiliriz. Köpek. Bak, ortak köpek paylaşımı, evden paylaşımlar.
Evet.
Köpek kim paylaştı?
Hilal Altınbilek, Burak Deniz.
Hilal'le Burak. Burak Deniz. Onların da fanları diyor ki siz söylediğinizden beri hiç paylaşım yapmıyorlar. Burak Deniz'e buradan sesleniyorum. Şu an çok sinirliyim. Çünkü fanları bana saldırıyor.
Allah!
Burak, senin ne kadar kibar, ne kadar tatlı bir adam olduğunu burada kaç kere yayında söyledim. Ne kadar güzel bir insan olduğunu, kamera arkasında da ne kadar iyi bir adam olduğunu söyledim. Lütfen rica ediyorum Hilal'le bir fotoğraf paylaş. Sen fotoğraf paylaşmadıkça bana saldırıyorlar. Sen söyledin, köpeği sen afişe ettin, ondan dolayı paylaşmıyorlar diye. Rica ediyorum paylaş. Sizi birlikte görmeyi çok seven bir kitle var. Lütfen onları üzme. Şimdi buraya geçecek olursak daha yeni Mert Yazıcıoğlu yalanlamış. Demiş ki hayır demiş, benim hayatımda kimse yok.
Bu fotoğraftan önce ama.
Bu fotoğraf ne o zaman?
Bu fotoğraftan önce kusura bakmasın.
Acaba kız mı, hani kız tarafı mı? Melisa'yı da tabii suçlamak istemiyorum. Çok genç tatlı bir hanımefendi ama hani o mu acaba ben onunlayım diyor. Bazıları da öyle yani.
Var ya, o örnekleri var, çoğaltmamıza gerek yok.
Selin'i hatırla Yağcıoğlu.
Evet.
Kerem Bürsin evinden fotoğraf paylaştı.
Aynen.
Aa, Kerem buna kızar dedik. Tak, Kerem'le bu sefer kafalar gidik fotoğraf paylaştılar ve beraber evet ilan ettiler.
Bakın biz beraberiz diye.
Şimdi bakalım ne olacak? Mert Yazıcıoğlu bu harekete karşı ne diyecek? Çünkü evinden fotoğraf bu sefer.
Yani sonuçta evinden fotoğraf paylaştığını görmeme ihtimali yok.
Ha, haberi vardır ama
Kaç saat olmuş bir de. Hani dese ki bazen hani olabiliyor ya, yine olasılık üzerine konuşuyorum. Hani çekti koydu. Önceden çekilen bir fotoğraftı diyelim mesela.
olabilir.
Hani onu koydu. Sonuçta görüyor, takipleşiyorlar, paylaştığını görüyorsun. Bak 17 saat önce.
Paylaştığını görüp hiçbir şey dememiş.
Evet.
Demek ki yalanlamıyor o zaman.
Yani ya şu saatten sonra beraberiz diyecekler, ya hiç açıklama yapmayacaklar, beraberizi sessizce kabul etmiş olacaklar ya da açıklama yapacaklar. Hayır, biz arkadaşız diyecekler. 3 seçenekleri var.
Yani sonuçta Melis İşiten'in de uzak şehrin yıldızı Atakan evine gidiyordu.
Atakan.
Evinden paylaşımlar yapıyordu. Biz kankayız, arkadaşız diyordu.
Evet.
Acaba belki de böyle bir açıklama gelir mi? Ama işte sıkıntı şu, 2024 yılında hem kızımızın fotoğrafını beğenen bir Mert var. İkincisi yine kızımızın şarkısıyla storyler atan bir Mert var. Kızımız da evinden fotoğraf paylaşımı yapmasın mı?
Yani belki de gerçekten arkadaşlar, ama arkadaşlarsa da arkadaşız demeleri gerekiyor.
Yaptı.
Yoksa artık
Ama bana hiç öyle bir hava gelmiyor.
sevgililer mi sence?
Bana sevgili gibi geliyor direkt.
Bana da değillermiş gibi geliyor.
Hadi bakalım görelim.
Vallahi yani hiç öyle bir hani Aşk kıpırtısı almadım, öyle söyleyeyim. Hissettiğimi söylüyorum.
Bakalım, bence de yakışıyorlar mı?
Yakışıyorlar, evet.
Evet, yakışıyorlar.
Yakışıyorlar. Gerçekten yakışıyorlar. Ama öyle bir aşk varmış gibi benim hissiyatım.
Elektrik almadım diyorsun.
Evet, elektriğim yok. Elektrik alamadım.
Elektrik alamadın.
<laughs> Ha, hissiyatım.
Bakalım. Önemli olan biraz onların alması ama.
Tabii.
<laughs>
Ama bugün bir açıklama yapmak zorundalar.
Evet.
Yani yoksa haberler alıp başını gidecek. Herkes aşk olarak yazacak.
Tablo ile çekilmiş fotoğraf ne, hangisiydi?
Sessiz kalmaları da.
Tablo ile çekilmiş bir fotoğraf var mı?
Ne tablosu?
Pardon, sözünü kestim.
Estağfurullah. Ne tablosu haberim yok.
Bir fotoğraf, tablo varmış. Tablo ile çekilmiş fotoğrafı. Tabloyu da Mert...
Burada mı?
Ha, tabloyu Mert yapmış. Arkadaki tabloyu.
E tam Mert'in evi zaten orası işte.
Mert'in evi de tabloda özel bir tablo. Mert Yazıcıoğlu'nun yaptığı bir tablo. Aa, ne güzel fotoğraf, resim yapmış.
Güzel vallahi eğer onunsa gerçekten, ki sen söylüyorsan öyledir.
Arada görüşüyorlar. Arkadaşlar mı, sevgili mi ortaya çıkar.
Bir ziyaret etti, kahve içmeye gitti de <laughs> olabilir. Bilmiyorum.
Merve'lerdeydik gibi oldu mu?
<laughs> Bilmiyorum. Bak fiziki olarak çok yakışıyorlar ama ben hissettiğimi söyledim.
Evet.
Bilemem. Şimdi göreceğiz.
Mert'in bir cevap vermesi gerekiyor bence fanlar için.
Göreceğiz.
Bir versin.
Şimdi daha önceden ayrılan, barışan bir çiftin güzel haberini verelim o zaman.
Hadi.
Yasemin Keyal'ın evlendi. Ne güzel fotoğrafları var.
Ya Las Vegas'ta bir de.
Evet, çok heyecan. Yani o kadar mesela o fotoğraflarda aşk var ki. O yüzden evlilikleri mutlu mesut olsun, uzun ömürler sürsün inşallah. Hadi izleyelim.